Yani kardeşim mikrobu da bul, Mars'a da git, Satürn'ün halkaların arasından da fake at. Ya istersen güneş sisteminin dışında basketbol oyna. Ne yaparsan yap da adam gibi ol.
Evet. Her yerde Allah.
Cinniler meselesi bizim dışımızda bir şeydir. Nedir? Bir kere şenlikli olan yere. Enerji düşük olduğu için onlarda. Şimdi sizin bir parlaklığınız var. Elinizdeki kalemin şunun bir parlaklığı var. Işık olmadan şey yapmıyor. Tek başına da bunun kendisine göre bir aurasını bilmem yapsak bir ışık saçtığını görebiliriz. Özel bir çekim tekniğiyle.
Hı hı hı.
Ama bu ışığın altında biz bunu göremeyiz. Yansıttığını görürüz. Elimizin, tenimizin de kendine ait bir parlaklığı vardır. Bir ışık, elektrik var.
Tabii tabii tabii.
Sürtündüğünde görmüyoruz şu anda. Şu anda bu elektriklenmeyi görmüyoruz. Tamamen bakın çok dikkatli dinlesinler. Bu pratik bilgileri kitapta bulamazlar. Ben pratik anlatıyorum diye bunu ilim olmadığını zannetmesinler. Bak evet. Tufaya düşerler. Böyle böyle yapıyorum. Buradaki elektriklenmeyi göremiyorsunuz siz. Karanlık olsa görecek miydiniz? Görecektiniz. Heh. Böyle kuvvetli ışıkların ve elektriğin olduğu yerlerde bu varlıklar hemen hemen hiç görülmezler. Gelemezler de zaten. Aranmadığı müddetçe de bir insan bunlarla yapacağım şey demediği müddetçe de bulaşmadıktan sonra kalkıp da bulaşmazlar. Bir şey daha var. Fıtratları gereği, gereği. Şimdi bu su elini soktuğunda ıslatır. Bunu ıslatması bunun kötülüğü değildir. Bunun mizacıdır bu. Akrep. Parmağını uzattığında kıskacıyla sokar. Ne uzatıyorsun lan parmağını diye sokmaz. Tepkidir o. Refleks. Uzat, sokar yani. Hain olduğu için sokmaz. Cinniler de çok yalan söyler.
He.
Hain olduklarından değil. Oynamak hoş, oynamak hoşlarına gider.
Fıtrat o.
Çocukları düşün. Şey, böyle yaptım, şöyle oluyor da o yüzden ben... Hani onu seyredersin hatta yani. Anlatabiliyor muyum?
İşte o yalanları sonra bazıları şey yapıyor ya, kullanıyor.
<clears throat> Ben der Türker'in senin çayına bir şey kattığını gördüm. Hmm, transa geçti. Kim söyledi? Bak şimdi çok güzel bir şey çözüyorsunuz kıymetli seyirciler. Benim hüddamlarım bana haber verdi. Senin çayına bilmem neyi katan Türker. Tamam, haber aldığın kesin. Belli yani, tipinden belli. Zaten cin görmüş gibisin. Meymenet yok suratında. Anlaşıldı. Fakat kardeşim bu çocuk doğru da konuşabilir, yalan da konuşabilir. İşte burada zokayı yutuyorlar. Ya öyle değil ama diyor. Hangi marka don giydiğimi bile biliyor diyor adam. Oradan bir tane sallar, bilir, gerisini dayar.
Tabii. Yine yalanlar.
Aynı bizim sosyal medyadaki yalancı olan yazar çizerler gibi.
Tabii tabii tabii.
Hakikaten de şu kadar borç var mı? Var. Bu da do. Yani anlatabiliyor muyum? Aynı taktiktir. Bu şöyledir. İnsanlar bazen bu hakikat gibi, hele bizim sosyal medyada artık o kadar birbirine geçti ki doğru ve yanlış.
En tehlikeli yalan doğruya benzeyen yalandır. Ve yalancı, siz empati kuramazsınız yalancıyla. Bak o bile bir alem değişikliğidir. Ya dışarı çıktığımda kamyon seni bekliyor dediğimde yani ben Türker bunu yapamaz ya. Ya ben çıktığımda o kamyonu görmeyince yalancı durumuna düşmekten utanmayacak mı diyorum. Fakat karşındaki insan utanmıyor abi.
Hiç.
Cinni de öyledir. Bir de alemi farklı. Zaten ara ki bulasın bir daha. Saplar lafı gönderir. O yüzden cinnilerin sözleri de olsa, hatta bir insan melek bile görse, melek olduğuna şahit bile olunsa, gene de onu bağlayan şeyler vardır. Bitiriyorum konuşmayı, toparlayacağım.
Hı hı. Yok.
Diyelim ki <clears throat> bir melek, melek oldu, elinde bir ölçüm cihazı var diyelim. Ya yok da böyle bir cihaz.
Farazi bir şey söylüyorsun.
Var. Ve abi öyle bir şifre çözdün ki, bu hani dinin, İslam'ın öngördüğü şekilde bir ölçüm olduğunu düşünelim. Yok yine var. Melek bunu söylüyor. Melek dedi ki sana namaz kılma. Melek dahi söylese dinlemeyeceğin sözler var. Melek dahi söylese dinlemeyeceğin sözler var. Çünkü hiçbir zaman Allah'ın önünde değildir melek.
Tabii.
Hiçbir zaman peygamberin önünde değildir melek. Yani şuraya bağlayacağım ki güzel bir, böyle farklı oldu, güzel bir netice olsun. Bir adamın yüz bin tane cini bulayım, onlardan şöyle gizli sırları öğreneyim diyecek yerde muhallesindeki bir fukarayı bulup Allah için doyurmayı çalışması bu amelinden binlerce kat daha fazladır.
Eyvallah. Bu da o özellikle birilerine mesaj olsun.
Yani, yani bir insanın şu anda sahip olduğu, tabi olduğu, yolunda olduğu Hazreti Muhammed gibi bir zat varken cinnilere sapmasının iki ihtimali vardır. Ya hakikaten insanlıktan çıkmış şeytana dönüşüyordur, kendisine avane arıyordur veya o yola gitmek zor geldiğinden aynı dolandırıcılık gibi, sahtekarlık gibi, çalışmadan para kazanmak gibi yolunu sapıtmış olarak bir tufaya veya birisinin oyuncağı olmak üzeredir. Bunların ikisinin arasında olan, bu dinin muhafazası için çalışan, bu hususta da bilgili zatlar olmuş. Sihirdi, büyüdü vesairedi, bunlarla alakalı işlere bulaşmayalım diye. Mesela Efendimiz, ya Türker abi, bitirirken şöyle söyleyeceğim. Allah Teala tarafından kafadan söyleyebileceğim, derin bir bilgisi olmasa bile bir insanın kafadan söyleyebileceğim bir şey. Allah Teala tarafından en çok korunan zat insanlar arasında kimdir? Yani bunu kafadan söyleyebilirsin.
Peygamber Efendimiz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Hatta bunu askeri lise imtihanında sormuşlar. Ee, yurt dışında bir askeri lise imtihanıymış diyelim. Ee, arkadaş anlattı bana. Olmuş bir hadise bu. Yeğeni. Yurt dışında mı askeri imtihana girmiş acaba? Ne? Söz, yazılıyı geçmiş, sözü de sormuşlar. Denizdesin, e, boğulacak bir şey. Efendim.
Kesin yurt dışıdır hocam.
Ya kesin yurt dışıdır. Sandaldasın ve bir kişiye alabilirsin. Denize baktın bir e, hani peygamber, ondan sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir de falanca zat. Kimi kurtarırsın demiş. Tabii demiş ki falanca zatı kurtarırım. Aferin oğlum demişler. Birisi yalnız o kadar acele etme demiş heyet başkanına. Niçin demiş. O peygamber demiş, o boğulmaz ki ya, o köklüdür. <laughs> Donuysa. Çık, <laughs> çık dışarı demişler.
Güzelmiş.
Sözlüğü kaybetmiş o yurt dışındaki imtihanda. Böyle bir şey yaşanmış.
<laughs> Aa, çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Çok. O zaten demiş kendini kurtar olana yazık diyor.
<laughs>
Onu alalım. Allah Teala tarafından korunan mı? Bak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak. Üç kere İhlas, üç kere Felak, üç kere Nas okuyor. Minel cinneti ve nas. Yapıyor. Yatacaklarsa yataklarını nefes ediyor. Koskoca peygamber. Ha, şimdi bunu duyacak, ne yapacak adam? Abdest yok, yatsı namazı yok, şey yok. Cumayı bile okuyor. Yine faydasını görür ama bu şuna benziyor yani.
Tesirli olmaz herhalde.
He, bu taraftan iki paket sigara içiyor, oradan bilmem ne yapıyor. Sonra ciğeri açsın diye zencefilli bal yiyor. Yani olmaz yani. Anlatabiliyor muyum?
Geçen gün bir tanıdığımızın e, tanıdığı hastanede akciğer kanseriymiş. Çok geçmiş olsun. Doktor demiş ki sigarayı içiyor musun? Şimdi bıraktım demiş. Yani onun gibi. Adam akciğer kanseri olduğunu biliyor.
O yine o a, baba onun onun elini öp.
O anda atmış.
Ya o, o yine iyi.
Kanserken devam edenler var.
Ha yani bizim hani şey bir, bir doktor vardı, ismini vermeyeceğim çünkü herkes tanıyor onu. Çok popüler bir doktorumuz. O büyük bir lidere de senelerce doktorluk yapmış, bir hatıratını anlattı. Kahvaltıya beni çağırıyor dedi her sabah. Check-up gibi gidiyorum dedi yani. Abi dedi yani yumurta dedi seçmek için yağı kenara çekmen lazım. Böyle yemek yiyor dedi. Demiş ki senin işin doktorluk. Beni tedavi edeceksin. Ben böyle yiyeceğim fakat hasta olmayacağım. Sen işine bakacaksın diyor. <laughs> Böyle kafada olanlar da var. Şunu anlatmak istiyorum. Bunu yapacaksın abi. Yani sosyal mesafeye nasıl mikrop geçer diye şey yapıyorsun, aranmayacaksın. Abuk sabuk şeyler yapmayacaksın. Bilmediğin frekansları yapmayacaksın. Oradan onu ters çekir, onun bilmem nesi idrarını içir. Yarasa kanı, kurbağa bacağı falan gibi cadı, cadı hikayelerinde bile dinlediğimizde artık ya bırak bunu dediğimiz şeyleri şu anda insanlık yapıyor.
Saçma sapan.
Bak olmuş vaka. Geçen sene Avrupa'da olan bir vaka.
erkeğini kendisine bağlamak için yaptığı şeyi sana anlatayım. Ya hocam Allah'ını seversen oluyor mu dersin? Yapılıyor bunlar. Aranıyorsun sen. E zaten cin çarpması Allah çarpıyor.
Doğru.
Aslında Allah Teala onunla çarpmış oluyor.
Vesile kılıyor.
Evet. Yani
Hocam daha konuşacaktık ama ya sizi de çok şey yapmak istemiyorum.
şunu söylemiş olalım. Biz şimdi biraz böyle şey yani arabada giderken tanışmış ve arada konuşmuş gibi oluyoruz ama şunu söyleyeyim ben arkadaşlara. Bu anlattığım şeyleri biraz böyle satır aralarına baktıklarında yani şöyle bir edayla anlatabilirdim. E, Suretül Cin vardır. Cin dediğimiz şey o varlıklar pise pişi. Aa, hoca hakikaten ilmi var. Abi bak ben Deniz sizden işine yarayacak şeyi konuşuyorum.
Eyvallah.
Yani akademik olarak konuşuyor mu konuşmuyor mu? Anlattığımız şeylerin bir kelime nereden alınıyor senetlerine sepetlerine bakarsın. Heh, bir bakarsın ki ayetmiş, bir bakarmış ki hadis. Biz insanımıza günlük hayatta bunlar hemen ulaşsın diye sizinle bu programda bu formatta konuşuyorum.
Eyvallah hocam. İyi ki geliyorsunuz.
Yoksa mesele çok ciddidir. O ciddiyetle şeydir. Ama biz öyle bir şekilde anlatırız ki hani söz vardır ya merkebin aklına karpuz kabuğu getirmek gibi artı on sekiz de yazsak kurtaramayız.
Evet.
Lüzumsuz şeye de girmemek lazım. Allah Teala bildiğimiz bilemediğimiz her türlü şeyin şerrinden bizi muhafaza eylesin.
Amin. Amin.
Ama insan unutmasın ki eğer insanlık kendisi, insan kendisi için güzel bir şekilde iyi olmaya çalışmıyorsa cine, şeytana lüzum yok. Bugün insanlığın başına bela olanlar minel cinneti ve nas kısmıdır. İnsandan daha büyük bir bela yoktur. İnşallah cinlere bakarak, ibret olanları görerek ibret alan insan olalım ki kemal mertebemizi tamamlayalım. Bu da inkarlı olmayacak. Hep kabul edip sadece bunları kabul etmekle de olmayacak. O dengeye haiz olduğu için insana insan denmiş.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Konuşacağımız daha çok mevzu vardı ama hocamızın da tabii ki işleri güçleri aynı zamanda yani yetişmesi gereken yerler var. O yüzden sizin de çok vaktinizi almak istemiyoruz ama e,
Diğer alemlerle başka bir çekimim var diyormuşum, kopuyormuşum.
<laughs> Cebrail Aleyhisselam'ı soracaktık. Daha konuşacağımız çok şey vardı.
Konuşalım inşallah.
Onları yine inşallah önümüzdeki programlarda e, hocamız e, zaten baş tacı her zaman bekliyoruz inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olasınız. Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ee, videonun altına yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ee, araştırmacı yazar Fatih Çıtlak hocamız konuğumuzdu. Görüşmek dileğiyle efendim. Videoyu ne kadar çok like ederseniz, yani beğenme tuşuna basarsanız video o kadar çok öne çıkıyor algoritmalar gereği. İşte bu öne çıkmayı hep birlikte yapacağız inşallah. Eğer ne kadar çok beğenirseniz video o kadar çok öne çıkıyor ve trendlere girme imkanı oluyor. Bu yüzden sizlerin destekleriyle efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.